Merhaba sevgili futbol severler. Bir futbol akşamında daha U F L heyecanına hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir maç izleyeceğiz. Heyecan şimdiden dorukta.
Adidas Arena gördüğüm en yeni ve en modern stadyum olabilir. Her ayrıntısı düşünülmüş. Mühendislik harikası bir yer. Çok şık gerçekten. Ben Selim Galipoğlu ve meslektaşım Melih Acar'la birlikte bugünkü maçta heyecanınıza ortak olacağız. Maç başlamak üzere. Güzel bir havada, güzel bir maç izlemek dileğiyle.
İşte ev sahibi ekibi görüyoruz. Şimdi de konuk takıma bakıyoruz. Bugün hocanın kararıyla oyuncular dört üç üç dizilişinde sahaya çıkıyor. Başlama düdüğü çaldı.
Çok heyecanlı bir maç olacak gibi hissediyorum.
Orta sahanın sağına doğru harika bir müdahale.
Takımlar henüz hücumu düşünmüyor. Harika sürdü topu.
Topu oyun alanında tutamadılar. Konuk takımın taç atışını izleyeceğiz. Topu sağ iç boşluğa atıyor. Duvar pası olabilir. Şimdi top diğer kanatta. Yüksek bir top yollayabilir. Gonçalo Ramos. Hızlı hücuma çıkıyorlar. Kanattan bir koşu. Taç çizgisinden hızla ilerliyor.
İleri çıkmakta sorun yaşıyorlar.
Uzun bir top. Şık bir hareketle top kalecinin ellerinde. Tehlikeli olabilirdi ama bayrak havada.
Offside tekrar izleyince net görülüyor.
Fikayo Tomori. Orta sahanın soluna doğru.
Atak yönü sağ kanat. Bu paslaşmaları golle süslemeleri gerek. Felix. Şut denemesi. Kaleci topu çeldi. Köşe vuruşu tehlikeli olabilir.
Pozisyon kornerle sonuçlandı. Kaleci topu kornere çeldi. Ev sahibi takım köşe vuruşunu kullanacak. Ceza sahası kalabalıklaştı.
Ceza sahasına bir orta. Etkili bir şut değil.
Çok iyi ortaladı. Çok da güzel bir kafa vuruşu izledik. Tekrar izleyince tehlikenin büyüklüğü daha iyi anlaşılıyor.
Konuk takım kale vuruşuyla oyunu yeniden başlatacak. Szoboszlai. Isco. Savunmanın müdahalesi. Topu alıyorlar. Felix. Top şimdi ceza sahasında. Bir şut gelir mi? Topu sola doğru gönderdi. İyi bir vuruşla öne geçiyorlar. Golü bir kez daha izleyelim.
Pozisyonu çok iyi okudu ve avantajını sonuna kadar kullandı.
Golü bir de bu açıdan izleyelim.
Hafızalara kazınacak bir gol izledik.
bir sıfır. Oyun devam ediyor. İyi bir savunma sergiliyorlar.
Topu aktarabileceği çok sayıda arkadaşı var.
Taç atışını rakip takım kullanacak. Ev sahibi ekip taç atışını kullanacak. Felix. Isco. Felix. Aynen geri yolladı.
Dominik Szoboszlai. Devam etmesine izin vermedi. Tomori.
Zor anlar yaşıyorlar. Geri paslar izliyoruz.
Paslaşıyorlar, alıp veriyorlar, verkaç yapıyorlar ancak sonuca gidemiyorlar. Güzel bir pas. Top ağlarda.
Gitgide büyüyor. Şimdi iki golle öndeler.
Golü tekrar izliyoruz.
Fırsatını buldu, affetmedi.
Pozisyon değişik açılardan geliyor ekrana. Bir gol daha buldular. Heyecanlı bir maç oluyor. Bir an kararsız kaldı ve topu kaybetti. Fikayo Tomori. Paslaştılar. Biraz daha pas yaparlarsa bu bir rekor olabilir. Augustinsson. Önemli bir şans olabilir. Savunmadan bir hata. Felix. Uzatmalara eklenen süre üç dakika. Tehlikeli bir pozisyon olabilir. Orta alanda topu aldı. Topu merkezin sağına gönderdi. Sol çizgiye yakın yerde topu aldı. Ev sahibi ekibin golleriyle ilk kırk beş dakika sona erdi.
Skor tabelasında durum iki sıfır. Bak, taraftarın yüzü gülüyor. İkinci kırk beş dakika başlıyor.
Takım arkadaşı boşta. Kritik bir müdahale geldi. Tehlike büyüyebilirdi. Top şimdi forvette. Top orta alanın sağında. Bu atak tehlikeli olabilir.
Topu kazandılar. Etkili bir şut. Kaleyi tutsa dört dörtlük bir gol olabilirdi.
Savunma nasıl bu kadar boş bıraktı? Bu pozisyon kaçtı ama bir sonrakinin faturası ağır olabilir.
Yuri Tielemans. Rakiplerini hazırlıksız yakalayabilirler. Samuel Chukwueze. Orta yapıyor. Mükemmel bir kalecilik örneği. Kontraya çıkıyorlar. Ortadan topla ilerliyor. Ve topu yine ağlara yolladı.
Farkı üçe çıkardılar. Ezici bir galibiyete tanık olabiliriz.
İşte gol böyle geldi. İşte kırılma anı. Ev sahibi farkı üçe çıkardı. Müthiş bir maç oluyor. Felix.
Bugün iki golü var. Muhteşem bir oyun çıkarıyor. Topu merkeze yuvarladı. Farklı yollar arıyorlar.
Penaltı noktasına doğru. Top savunmadan sekti. Şutu engellediler. Şimdi ceza sahasında tehlike yaratabilir. Köşe vuruşu.
Taraftar takımdan gol bekliyor. Artık heyecan dorukta.
Hocanın bu değişiklik kararı çok tartışılacak. Vurdu ama pek etkili bir şut değil. Kale vuruşuyla maç devam ediyor. Önünde birçok seçenek var. Chukwueze ceza sahasına doğru gönderiyor. Çoğunlukla tek taraflı bir maç izledik.
Bir taraf kapanırken diğer taraf sürekli hücumu düşündü.
Kaleye gönderdi. Atak devam ediyor.
Topu kazandı. Anguissa. Top savunmada kaldı. N'Golo Kante. Isco. Orta sahanın soluna doğru. Ters taraftaki arkadaşını gördü. İyi bir şut. Top çizgiyi geçmedi. Oyun devam ediyor. Samuel Chukwueze.
Pozisyonu merkeze taşıyor.
Atağı sürdürüyor.
Etkili bir hücum olabilir. Pas opsiyonları var.
Orta yapıyor. İyi bir fırsattı ama offside'a düştü. Offside'a düştü.
Tekrarına bakalım. Offside kararı doğru görünüyor.
Tomori. İkinci yarının sonuna giderek yaklaşıyoruz. Sağdaki oyuncu topla buluştu.
Pas isteyenler var. Dinamik bir oyun izletiyorlar bize. Topu bırakmaya niyeti yok. Bayrak havada, offside. Bayrağın kalkması doğru karar. Bu açıdan bakınca net görülüyor.
Top savunma oyuncusunda. Sağ tarafa doğru. Hız kesmeden devam ediyor.
Takım halinde ileriye güzel çıkıyorlar.
Çok sert bir şut. Tehlike yarattı.
Uzaklardan iyi denedi ancak çerçeveyi bulduramadı. Oradan golü bulur diye düşünüyordum ama olmadı. Yine de cesaretini takdir etmek gerekir. Çok iyi pozisyon almış, iyi de vurmuş aslında.
Oyuncu değişikliği gerçekleşiyor. Son düdüğü bekliyoruz. Ev sahibi galibiyete çok yakın.
Maç bitmeden taraftara da teşekkürlerimizi iletelim. Bugün harikaydılar.
Maç en az üç dakika daha devam edecek. Şutunu çekti. Korner kazanmayı başardılar.
Ev sahibi takım köşe vuruşunu kullanacak. Ceza sahası kalabalıklaştı.
İçeri gönderdi. Savunma ayak koydu ve kalesini korudu. Tielemans. Son düdüğün ardından ev sahibi ekip sahadan üç sıfır galip ayrılıyor.
Bugünlük bu kadar. Yayınımızın sonuna geldik. Yeniden görüşmek üzere sevgili izleyiciler.
Bu yayında bize eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz. Esen kalın.